Evet, merhabalar. Tekrar bir aradayız. Ee, şu anda da yanımızda Doktor Fatma Başak Demir var. Evet Fatma, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Önce biraz bize kendinden bahseder misin?
Ee, ben Çapa Tıp Fakültesi, İstanbul Tıp Fakültesi iki bin dokuz mezunuyum. Ee, daha önce bir sınava hazırlandım. Bu benim ikinci sınav hazırlanışımdı.
Hı hı.
Ee, ilk sınavımda hazırlandım. İlk sınavda altmış bir puan almıştım. Bu sınavda altmış beş nokta beş aldım. Ee, böyle.
yetmiş sekiz temel, yetmiş yedi klinik gözüküyor. Sınavla ilgili e, yorumlarını alabilir miyiz kısaca? Nasıl bir sınavdı?
Ee, sınav bir kere netti. Ee, yanlış sorular yoktu. Ee, her şey net bir şekilde, e, verildiği için yani kafayı karıştıracak sorular yoktu. Daha iyiydi diğer sınavlara nispeten.
Tercih dönemi henüz açıklanmadı ama muhtemelen haftaya Ö S Y M açıklayacak. Ee, bir haftalık bir süre içinde de herkes tercihlerini yapacak. Senin hedefin ne bu süreçte?
Yani bu süreçte, e, mümkünse rahat yerler yazacağım. Bu süreçte gidip, e, kafamdaki dallarla ilgili hastane gezeceğim ve onlara danışacağım.
Ne düşünüyorsun şu anda?
Ya şimdilik erişkin psikiyatrisi düşünüyorum. Onlara bakacağım.
Peki. Ee, hazırlık sürecinle ilgili bize biraz bilgi verebilir misin? Ne kadar sürdü, kaç tekrar attın, nerelerden hazırlandın, nasıl bir süreçti senin için?
E, şimdi ben daha önce, e, aynı hocaların bulunduğu başka bir, e, dershaneden, e, dershanede bulunmuştum. Sonra ara verdikten sonra tekrar nereye geleceğimi düşündüm. Sonra aynı hocaların bulunduğu kadronun TUSTİME'de olduğunu gördüm. Ve bu yüzden içim daha rahat geldim. Sonra, e, notları daha fazla güncelleşmişti, daha fazla şey içeriyordu ve daha hızlı tekrar edilebilirdi. Bu yüzden içim rahat geldim buraya. Öyle.
Eğitmenler, yayınlar senin için kafi oldu.
Evet, ben bütün kaynaklarına baktım. TUSKO'ya işine de baktım. İşte, e, bütün, yani bütün kaynaklarını kendim bizzat inceledim. Hepsinden de faydalandım.
Son süreci nasıl atlattın? Özellikle son bir ay hakkında çok soru geliyor biliyorsun hazırlanan arkadaşlardan.
Son bir ayda bir kere son bir ayı daha önceden hazırlamıştım. Son bir ayda neyi okuyacağım, neyi tekrar edeceğim ya da hangi sorulara bakacağımı daha önceden ayarlamıştım. E, çünkü o, so-, o son süreçte, e, yeni şeyler yapamıyorsunuz ya da yeni şeyler düşünemiyorsunuz. Son süreci daha önceden kafamda algoritmaya dayamıştım. Bu şekilde daha rahat geçti yani.
Hı hı. Sen kampa katılmış mıydın son dönemde?
Yok, son dönem kampta değildim.
Katılmamıştın. Peki. Ee, hazırlanan arkadaşlara e, tabii birçok e, profilimiz var artık kursiyerimiz olarak. Dönem dörtten beşten başlayan arkadaşlar da var. İnternlükte bu sürece hazırlananlar da var. Mezunlar da var içlerinde. Onlara tavsiye olarak sunabileceğin şeyler, TUS'ta başarılı olmak adına ya da yaşadığın sıkıntılar. Biraz da senin bu konuda yorumlarını alalım.
Ee, benim öncelikle fikrim, e, beşinci sınıfta başlamaları. beşinci sınıfta bunu halledip interneye çok şey, çok şey bırakmamaları. Çünkü internken yani aşağı yukarı neredeyse bütün fakülteler aynı, çalışamıyorsunuz, çok fazla emek de veremiyorsunuz. Ve en önemlisi benim için dershanede danışman bulunması.
Beşinci sınıftayken e, yani danış, bir danışmanın bulunması ki bu TUSTİME'da var. Danışmanların size rehberlik etmesi, neyin ne kadar doğru olduğunu, tecrübelerini aktarmaları çok iyi oluyor. Benim fikrim beşinci sınıfta dershaneye gelmeleri, devam etmeleri ve bunu en az iki kez okumaları. İnternlükte de zaten o yoğun süreçte en fazla iki defa okuyorlar. Son iki ayda boş oluyorlar. O zaman da okurlarsa bence çok daha iyi olacak.
Peki. Son olarak eklemek istediğim bir şey, teşekkür etmek istediğim birileri varsa seve seve onunla da kapatabiliriz.
Ee, Ben öncelikle her şeyden önce eşime, aynı zamanda meslektaşım olan eşime çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte bana kendisi çok yardımcı oldu. E, TUSTİME'ı seçmemde sadece kaynaklar etkili olmadı. Aynı zamanda burada bir aile ortamı vardı. Müdürümüz Fatih Bey olsun, kantincimiz Musa Bey olsun, buranın tüm personelleri sağ olsunlar bize birebir destek oldular. Danışman Serkan abi de dahil buna. Ya ortam çok güzel, çok rahat. Aileniz, ailenizin yanında hissediyorsunuz kendinizi. Ve sizin, e, sizin çalışmanızı engelleyecek hiçbir şey yok. Çünkü etüt odaları çok düzgün. Her şeyi tam istediğiniz gibi kafanız takıldığınızda her şeyi burada bulabiliyorsunuz. Bu süreci burada geçirmek bence çok güzel. Benim için çok iyi bir deneyim oldu. Teşekkürler.
Peki, çok teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarıların devamını diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Tebrik ediyoruz seni tekrar.
Teşekkürler.
Sağ ol.